Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Gülpınar köyündeki Apollon Smintheus Kutsal Alanı'nda 2025 yılı kazılarında önemli bir bulguya ulaşıldı. Tapınağın batısında yer alan Batı Hamamı'nda caldarium adı verilen sıcak yıkanma bölümünde Roma dönemine ait yerden ve duvardan ısıtma sistemi keşfedildi. Böylece günümüzde modern konutlarda kullanılan yerden ısıtmanın 1700 yıl önce Romalılar tarafından uygulandığı ortaya çıktı. 1980'de başlayan kazı ve restorasyon çalışmaları Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle Çanakkale Arkeoloji Müzesi ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülüyor. 2011'den bu yana İÇDAŞ A.Ş., son 2 yıldırsa HYDRO WORKS Mühendisliğin desteğiyle sürdürülen çalışmalar, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden Profesör Doktor Davut Kaplan başkanlığında yaklaşık 20 kişilik ekiple devam ediyor. Çalışmalar aynı zamanda bakanlığın Geleceğe Miras Projesi kapsamında destekleniyor. Yaklaşık 3 ay önce başlayan 2025 yılı arkeolojik kazı çalışmaları Apollon Smintheus Kutsal Alanı'nın batı kısmında yer alan Batı Hamamı'nda devam ediyor. Geçmiş yıllardaki kazı çalışmalarında tespit edilen hamamda detaylı kazı çalışmaları başlatıldı. Kazı çalışmaları sırasında yaklaşık 1700 yıllık caldarium denilen sıcak mekanın tabandan ve duvardan ısıtma sistemleri tespit edildi. Kazı çalışmalarında tabandan ısıtma da denen hipokaust sistemleri de keşfedilerek Roma hamamının çalışma prensipleri ortaya çıkarılacak.
Yaklaşık 3 ay önce başladık. Bu sene mutluyuz çünkü biz de Geleceğe Miras Projesi'nden pay alıyoruz artık. Tek sorun burada biliyorsunuz Türkiye'nin her tarafında var olan işçi sorunu. Artık kırsal kesimde insan yok. Herkes büyük şehirlerde yaşıyor. Biz kırsalda çalışıyoruz. Dolayısıyla işçi sayımız az aslında. Bulamadığımız için, yoksa iş çalışacak gücümüz var. Onun yerine öğrenci kullanıyoruz mümkün olduğu kadar. Genç gönüllü projemiz var bakanlığa bağlı. Oradan şu anda 18 öğrencimiz var bizimle çalışan. İçlerinde antropoloji öğrencileri var, mezunlar da dahil. Restoratörler var, arkeologlar var, mimarlar var. Şimdi sıcak mekanlarda çalışıyoruz. Yani hamamlarda ayağını bastığınız zaman yakacak kadar sıcak olan kalderon dediğimiz alttan ısıtma mekanları var. Ya doğrusu sistemi var. Şimdi henüz oradayız. Yani dolguyu kaldırıyoruz ama yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. İlerleyen haftalarda sanırım ki hipokaust sistemler ortaya çıkacak ve biz hamamın nasıl işlediğini daha net görebileceğiz.